Baş. Gülistan'ı unutamıyor. Gülistan'ı seviyor. Kafasından çıkaramıyor. Ersel devam etmek istiyor. Gülistan'ı oldukça sahiplenmiş. Eşin profiline bakmış. Anladım. Ama şöyle bir şey var. Ersel senden vazgeçmiyor. Seni seviyor. Arkanda olduğu da gözüküyor. Devam. Vallahi duydum, şaşırdım yani Gülistan. Naz demiş, manitam hakkında ne düşünüyor abliş, beni ne kadar seviyor? Şimdi baskın kartı. Şimdi bu kart şunu ifade ediyor. Sen ön planda kalıyorsun. Daha baskın bir kişilik olduğunu ifade ediyor. Bu arada seni gerçekten seviyor ve normalde o da ciddi düşünen biri. Aslında iyi insanlara denk geliyorsun fakat yaşları biraz genç olduğu için evlilik